Bugünkü konumuz Osmanlı Devleti'nin önemli padişahlarından biri Yavuz Sultan Selim dönemi gelişmeler ve ilkler nelerdir? Tek tek ayrıntılı olarak incelemesini yapacağız arkadaşlar. Sizden ricamız kanalımıza abone olup takipte kalabilirsiniz ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi konumuza geçelim sizlerle beraber. Şimdi ilk baktığımızda Yavuz Sultan Selim döneminde gelişmeler, Turnadağ Savaşı neticesinde Anadolu'daki siyasi birlik sağlanmıştır. İlk kez Anadolu'da siyasi birliği sağlayan kişi Yavuz Sultan Selim'dir arkadaşlar. İpek yolu ve baharat yolu ele geçirilmiş ve Doğu ticareti Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altına girmiştir. Bu iki önemli ticaret yolu Osmanlı Devleti'nin eline geçmiştir. Suriye, Filistin, Mısır, Lübnan ve Hicaz Osmanlı Devleti'ne bu dönemde katılmıştır. Memlük Devleti'ne son verilmesiyle halifelik makamı Osmanlı Devleti'ne geçmiş ve kutsal emanetler İstanbul'a getirilmiştir. Yavuz Sultan Selim dönemi beraber artık Türk İslam dünyasında halifelik Osmanlı'ya geçmiştir arkadaşlar. Doğu Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti altına girmiştir. Artık Doğu Akdeniz'in hepsi Osmanlı hakimiyetine girmiş. Osmanlı devlet hazinesi en zengin dönemini yaşamıştır. Yani arkadaşlar Osmanlı hazinesi bütün padişahlar arasında en zengin dönemini Yavuz Sultan Selim döneminde yaşamıştır. Bu hazinelerin en dolu olduğu dönemdir. Osmanlı Devleti'nin galibiyetiyle sonuçlanan Çaldıran Savaşı sonunda Musul, Kerkük, Erbil Osmanlı egemenliği altına girmiştir. Venedik, Kıbrıs adası için Memlüklere ödediği vergiyi Osmanlılara ödemeye başlamıştır Venedik. Osmanlı Devleti İslam dünyasının en büyük gücü haline gelmiştir. Zaten halifeliğiyle almasıyla beraber İslam dünyasının en büyük gücü olmuştur. Kıbrıs, Girit ve Rodos adaları hariç Doğu Akdeniz Osmanlı egemenliğine girmiştir bu dönemde. Yavuz Sultan Selim dönemi arkadaşlar Osmanlı'nın yükseliş devrinde en önemli devirlerden biridir. Bir sonraki padişahla devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup takipte kalırsanız sizlerin de yararına olacaktır. Şimdilik hepinize iyi günler dilerim.